İşte şimdi eğlence zamanı. Bugün iki kızımızı inceleyeceğiz. Biri zengin, biri fakir. Bu tezat bizi çok eğlendirecek. Hadi başlayalım. Hey uykucu, hoş oda. Tadam! Bu kız gerçekten çok tembel. Günaydın. Aa! Günaydın. Böyle manuel alarm olmaz olsun. Dostum, kulaklarım çınlıyor. Karton terlikler ve... Ah! Acil şeye ihtiyacımız var. Makyaj. Aman tanrım. Kiki, şu ipek nevresimlerinden ayrılma vakti. Şu korkunç pahalı içeceğinden bir yudum alsana. Ah, hafif bir serinlik geldi. Özel yardımcın kalkmana yardımcı oluyor ve... Altın pijamanı altın elbisenle değiştirmeye ne dersin? Ve doğru tahmin ettin, aksesuarlar. Çok güzel. Ha? Günaydın evsiz dostum. Bakalım bugünkü yapılacaklar listesinde ne var? Ah dostum, fakir kızımızın doğum günü. Onun için bir şeyler yapmalıyız. Hadi ama dostum. Alışverişe gitme vakti. Tabii canım, alışveriş. Hiç yargılamam. Bazen buradan inanılmaz şeyler çıkar. Mesela şu elmalı muzlu kolye gibi. Ah evet, işte parti bebeği. Ah, gel şuraya. Ah hayır, sağ ol. Şuraya otur, hadi hadi. Hobojo'da bir şey var. Sürpriz. Bu. Bir kap. Hadi şu içeceği paylaşalım. Aslında bu sadece su, evet. Ve bir şey daha var. Bekle. Joe pasta yapmış. Huhu. Bana da bir bardak koy. Minik kutlamaya hazırız. Ah evet. Nancy, dilek tut. iPhone. Ne demek Gucci elbisenizi getiremedim? Ah neyse. Lütfen. Vay. Endişelenmeyin, onda yedeği var. Ah. Vay! Nancy, artık zenginiz. Hadi gerçek bir pasta alalım. Oho! Sınıf. Hey, izin ver de. Hayır, vıdı vıdı yok. Ah.
Problem değil. Sosyetiğimizde iPhone 19 var. Üstelik sürümü de 5. versiyondan. Ah, dedikodu alarmı. Bayan. Evet. Bu kadar. İnanılmazsınız. Ah, şoktayım. Peki ya şimdi? Vay! Ah! Nancy'nin sahip olabileceğinden çok daha fazla para. Evet, evet. Oley! Altın bir külçe. Geliyor. İşte bu, seni küçük. Ne dedin sen? Sen? F eksi. F sana. Ve sana neyse. F. Ah dostum. Sınıf kaldınız. Teşekkürler Bayan Zengin. Hey kızlar. Parti mi? Markın mı? Gideceğim. Hayır, ben gideceğim. Hey, kim istiyor? Nancy gidiyor. Aa! Güvenlik. Servise başla. Dikkatli ol Nancy. Ah, sakın endişelenmeyin lütfen. Güvenlik tüm malzemeleri ustalıkla kullanıyor. Yap şunu. Düşmanı indir. <laughs> Zengin kızlar bu oyunda devre dışı. Bu roundu Nancy kazandı. Peki ya beyefendiye? Hey, gel buraya. Aa, aa, ve snap. <laughs> Ne utanç verici. Bir parti daveti de yok. İnanamıyorum. O benimle eğlendi. Gel buraya. Benim bir fikrim var. Söz konusu paraysa onu yola getirebiliriz canım. Ah! Arka tarafım. Wow, wow, wow. Ah! Hey, bilmediğin kızlarla oyun oynamamalısın yakışıklı. Ha, sınıf. Alarm, kola, durum %80 ulaşılabilir. Hedef algılandı. Bu sıcakta ve susuzlukta daha harika ne olabilir tatlım? Ah hadi ama. Sınıfta bir şey içilmez. Çok sıkıcı. Bu arada kimse bakmıyorken o da Fanta içiyor. Ah. Yok canım, bir şey yapmadı. Peki tamam. Sakız? Ne dedim ben? Ama... Ah. Bu sırada o bir balon mu?
Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Her neyse. Hey, neler oluyor oralarda? Sosyete, kurallar. Öğretmenim bak. Yiyecek yasak. Ne? İster misin? Yakala. Ah, şimdi ne konuştuk? Bu da öğretmenin bahşişi. Demek öyle. Nancy. Bir planın mı var? Kırt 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 kes. Ah evet. Al canım, kola. Havalı. Ah hayır. Çünkü bu şişe görünmez deliklerle dolu. Ve bunu bana söyleme gereği bile duymadın. Ha! Mark, okulun en havalı çocuğu. Ve o bir etiket yapıştırıyor. Aman tanrım. Fakir kızımızın dolabına. Tam bir Brezilya dizisi gibi değil mi? Boom! Aa! Sen iyi misin? Ne? Fakir kız mı? Gerçekten mi? Ha. Naz, ne zamandır delik lekesi moda oldu? Aslında pek sayılmaz. Bluzun. Ne? Üzgünüm tatlım. Ha. Aa. Bebeğim geliyorum. Hayır. Prensesim. Aman sakın üşüme canım, al bunu. Tamam. Tatlım, bu yeni çocuk kim? Sağlam duruyor. Her kimse sosyetemizi arıyor. Hey Süpermen, çak bakayım. Ha? Sen iyi misin dostum? Kadın mı? Sosyetik? Ah, büyük çuvalladın. Merhaba. Bakalım neler almak istiyorsun? Ah, üzgünüm. Burada sadece su ve elma var. Ne almak istersin? Bir saniye düşüneyim. Sadece bir elma. Bekle bir saniye. Gayet iyi parası var. Ne? Tamam. Tamam, al bakalım. Aman ona bir daha hesaplama yaptırma sakın. Hey sosyetik. Ah, Gel bakalım. Bay Cook servise başladı ve tabii ki mega bir bahşiş alacak. Harika. Prensesimiz mega burgere gömüldü. Çok pahalı bir lezzet.
Ağzın mı battı senin? Tamam. Ne? Sil gitsin. Sen uğraşma, biz çöpe atarız bebeğim. Ring ring. Sınıfta sadece saçını düzeltiyor. İşte Kate geliyor. Hem de ağır bir kitap yüküyle beraber. Val gülüyor. Asla sahip olamayacak. Val'ın tüm çalışmaları ve kitapları pahalı dizüstü laptopunda. Çok havalı. Öğretmeni tarafından onaylandı. Zavallı Kate o yükü taşımak zorunda. Fakat Bayan D elmasını çöpe attığında aklına bir fikir gelir. Kate gider ve çöpü alır. Kendi elmalı dizüstü bilgisayarını yapıyor. Ama çok işlevsel olduğunu söyleyemem. Val gülüyor. İzle şimdi. Fotoğrafları açabilir misin? Val'ın Bahamalara yaptığı gezideki bu fotoğraflar gibi mi? Tabii ki. Sadece kağıdı değiştir. İşte gittiğim gezilerden bir tanesi. Bak işte çok kolay. Video izlemeye ne dersin? Ah, bu bir meydan okuma olabilir. Bunu nasıl yapacağız? Kate! Aa, Bayan Dean'in hayatına dair gerçek zamanlı bir videomuz var. Sadece bak. Çok heyecan verici. Bu bölümde Bayan D çikolata duşuyla duş alıyor. Aman tanrım! Bu sizin için bir gün boyunca ceza demek Bayan Kate. Val hayatının gülüşünü atıyor. Kate müdürün odasına doğru gider. Sanırım bu dizüstü bilgisayar o kadar da kötü değilmiş. <laughs> Zengin kız için sınıf hayalin gerçeğe dönüşmesidir. Kimsenin kişisel alanına girmesine izin verilmez. Kitap. Çanta taşımasına da gerek yok. Bu hayatta nerede yanlış yaptım acaba? Şuna bak. Ha? Telefon. Sınıfta TikTok mu? Vay be. Bal çok havalı. Ah pekala. Kate'in aklına bir fikir gelir. Hey bayım. Benimle gelin. Aa, biraz değişiklik yapmak gerekecek. Tamam işte böyle. Şimdi bunu giy. Sen artık Kate'in yeni güvenlik görevlisisin. Hey Kate, aklını mı kaçırdın sen? Bu çok ilginç olmalı. Bu da kim böyle? Aman tanrım! Öğle yemeği. Val anında yemeği alır. Şanslı kız. Patates kızartması ve hamburger muhteşem. Sıra sende Kate. Kate güvenliğe yemeği ona uzatması için verir. Hadi gelsin. Öğle yemeği. Hey! Hey seni aç adam. Nom nom nom.
Beni utandırıyorsun. Bunun başka nasıl sonuçlanacağını düşünmüştün ki? Film zamanı. Hey! Sadece VIP. Giriş $1000. Kate'in bunu ödemesinin hiçbir yolu yok. Sahip olduğu tek şey bu. Bu bir şaka mı? Basıp git hadi. Val için sorun yok. Bu fiyata gülüyor. Kocaman bir patlamış mısır. Sanırım biletimizi bulduk Kate. Val fazladan para veriyor. Sinema güvenliğinden sorumlu kişi artık güvenli emekli olabilir. Şu an Kate'i fark edemeyecek kadar meşgul. Rahatlama ve filmi izleme zamanı. Henüz çoğu sinemada çıkmadı bile. Özel bir 3D ön izleme gözlüğüyle inanılmaz. Val o mısırda ne olduğunu öğrenene kadar bekleyin. Eli kulağında. Şimdi. Bu da ne? Hay aksi. Bu patlamış mısırın alışılmadık derecede kıllı olduğunu düşünüyorum. Pekala, filmin tadını çıkar. Wow, güzel fikir. Süper. Butiğe hoş geldiniz. Hailey'de her çeşit muhteşem elbise var. Ne istersen onu seçebilirsin. Hepsini istiyor. Pekala, bu altın renkli ışıltılı elbiseye ne dersin? Yüksek bir fiyatı var. O şeyi göze alabileceğini sanmıyorum. Ama bu çok iyi. Şuna bak. $100. Ama Kate yine de denemek istiyor. Böyle bir güzellikten vazgeçmek yok. Ne düşünüyorsun? Hadi kendi paranı kazan. Çalış bakalım, belki de elbiseyi alacak kadar kazanırsın. Kate işe koyulur. Toz alır, süpürür, paspas yapar. Bir noktayı kaçırdın. Bu yeterince iyi miydi? Süper. Kate'i gerçekten çalıştırıyorsun. Al bakalım, bunu hak ettin. O benim. Zengin kız alırsa olmaz. Koruması elbiseyi kaptı. Evet, Val bütün dükkanı satın alıyor. Babası ona günlük parasını verdi. Bu benim hayatımda biriktirdiğim paradan bile daha fazla. Aman tanrım, üzgünüm Kate. Hailey bu kadar büyük bir satışı asla kaçıramazdı. Belki bir dahaki sefere. Çok gıcık. İşe geri dön, tamam mı? Aa! Umarım bu şovda bizim kadar eğlenmişsinizdir. Yeni bölümlerimiz hazır ve yolda. Lütfen kendinizi özletmeyin. Sayfamıza abone olun ve beğenmeyi unutmayın. Bize yorum bırakın. Barışla kalın. Görüşürüz.